Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada yüksek yer görmek, terfi alacağına ve konumunun yükseleceğine işaret eder. Yeni fırsatlara, gelişmelere ve iş kapılarına işarettir. Aynı zamanda doğru adımlar atacağına ve kararlarını yerinde vereceğini işaret eder. Çalışmayı ve disiplini önemseyen rüya sahibinin başarı elde edeceğine dikkat çeker. Çevresindeki insanların takdirini kazanacağına, ailesini gururlandıracağına, iyilik yapacağına ve iyilik bulacağına işaret eder. Rüyada yüksekten düşmek, hayallerinin suya düşeceğine ve beklentilerinin gerçekleşmeyeceğine işaret eder. Sıkıntılarının artacağına, keyfinin kaçacağına, maddi ve manevi sorunlara yaşayacağına işarettir. Aynı zamanda yanlış hareketler içinde olacağını işaret eden rüya, üst üste gelen dertlere dikkat çeker. Rüyada yüksekten düşmek, kazancının da düşeceğini işaret eder. Özellikle iş yaşamındaki sorunların artmasıyla beraber gelir düşüşü ve kârsızlık göreceğine delalettir. Rüyada yüksek yere çıkmak. Bu rüyayı gören kişinin zorlukları ve engelleri tek başına aşacağına işaret eder. Kimseden destek görmeyeceğine ve tek başına elinden geleni yapacağına işarettir. Aynı zamanda hedeflerine ve hayallerine ulaşacağına işaret eden rüya, günden güne iyileşeceğine ve gelişeceğine dikkat çeker. Doğru yoldan ilerleyeceğine, hayat görüşünün değişeceğine ve rahata ereceğine, mutlu olacağına işarettir. Rüyada yüksek yer görmek psikolojik olarak ne ifade eder? Yükseklik korkusunun, bazı heyecanlı durumların, olumsuzluklardan kurtulmanın ve pozitif iş dünyasının yansımasıdır. Özellikle son zamanlarda içinde kabaran duyguların rüya sahibini heyecanlandırdığını gösterir.